Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalıma abone olabilir. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim videolardan haberiniz olur arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. O kadar güzel ki yine son günlerde paylaşım yapınca en çok beğeni alan modellerimden birisi. Bunu ben tasarlamıştım. İğneden tığa. Şimdi tekrar kanalıma getirdim. Diğer kanalda kalmıştı. Şimdi vereceğim arayı göstereceğim öncelikle sizlere. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane yapmışım arkadaşlar ben. bir, iki, üç, dört, beş olmuş. üç adet zincir çekiyorum. Yanda kapatıyorum. altı. üç adet zincir yanda kapatıyorum. yedi. üç adet zincir yanda kapatıyorum. sekiz. üç adet zincir yanda kapatıyorum. dokuz. üç adet zincir yanda kapatıyorum. on. Bu şekilde. Şimdi buradan altı adet zincir çekiyorum. Dönüş yapıyorum. Şu birinciyi değil ikinciye girip kapatıyorum. Yuvaya giriyorum. iki adet sık iğnesi yapıyorum. O altı adet zincirli yuvama iki adet sık iğnesi yaptım. Şimdi burada on altı adet zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Girdim yuvaya, kapattım. Bu birinci. Bu işlemi üç kez yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı girdim, kapattım. iki oldu. Sonuncu kez yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı girdim, kapattım.
üç kez on altı adet zincirimizi kapattık. Tekrar dibindeki yuvaya iki adet sık iğnesi yaptıktan sonra hemen dibindeki tığ battıya giriş yaptım. Şu anki işlemimiz bu. Şimdi yine vereceğim arayı veriyorum. Yani on tane ara verdikten sonra dönüp bu yuvayı oluşturacağım arkadaşlar. üç zincir devamında kapat ikinci. üç adet zincir devamında kapat üçüncü. üç adet zincir devamında kapat dört. Yani on tane yaptıktan sonra ilk aranız kaçsa tabii sizin. İlk aranız kaçsa yaptıktan sonra yine bu işlemi yapıyorsunuz. Şimdi bunu hangi renkle yapalım? Maviyle yapalım. Ne olacak? İpim bunlar. Şöyle alayım. Renkli ipimi tığıma sabitledim. Şimdi bu ilk dalıma giriş yapıyorum. İlk dalıma giriş yaptım. bir, iki, üç adet zincir çektim. Bu birinci trabzan. Başına iki aldım. Girdim. iki çektim. iki çektim. iki çektim. İkinci trabzan. Başına iki aldım, girdim. iki, iki, iki çektim. üç. Başına iki aldım, girdim. iki, iki, iki çektim. dört. üç adet zincir çektim. Yuva içerisine girdim. Kapattım. beşinci trabzan olarak. Araya beş adet zincir çekiyorum. Ortadaki dalıma girip sabitliyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bu birinci trabzan. Başına iki alıp yuvaya giriyorum. iki, iki, iki çektim. İkinci trabzan. Başına iki aldım, yuvaya girdim. iki, iki, iki çektim. Üçüncü, dördüncü, üç adet zincir çektim. Yuva içerisinde beşinci trabzan olarak kapattım. Araya beş zincir çekip üçüncü dalımın içerisine girdim, sabitledim. bir, iki, üç zincir çektim. Başına iki aldım, yuvaya girdim. iki, iki, iki çektim. İkinci trabzan, başına iki aldım, yuvaya girdim. iki, iki, iki çektim. Üçüncü, dördüncü, üç adet zincir çektim. Yuva içerisinde beşinci trabzan olarak kapattım. Bir de zincir çekip ipimi kırdım. Şu anki işlemimiz budur arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Beyaz rengimi aldım. Bakın bu iki aradaki beş zincirli yuvama düz yüzünden girdim. Sabitledim. bir, iki, üç zincir çektim. Bu birinci trabzan. Başına iki aldım, girdim. iki, iki, iki çektim. İkinci trabzan. Başına iki aldım, girdim. iki, iki, iki çektim. Üçüncü trabzan. Başına iki aldım, girdim. iki, iki, iki çektim. dört.
üç adet zincir çektim. Yuva içerisinde beşinci trabzan olarak kapattım. on iki adet zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Buradaki beş zincirli araya girip sabitliyorum. üç adet zincir çekiyorum. Bu birinci trabzan. Başını iki aldım, girdim. iki, iki, iki çektim. İkinci, üçüncü, iki kez aldım. İkişer ikişer çektim. Dördüncü, üç adet zincir çektim. Yuva içerisinde beşinci trabzan olarak kapattım. Bir de zincir çektim. İpimi kırdım. Şu anki işlemimiz de bu arkadaşlar. Şimdi tekrar mavi rengimi alıyorum. Tepedeki o üç zincirli alana üç kez yaprak yapıyoruz. Mavi rengimi aldım. Beyaz yuvama girdim. Sabitledim. bir, iki, üç zincir. Başına iki aldım, girdim. İkişer ikişer çektim. İkinci trabzan. Üçüncü, dördüncü, üç adet zincir çektim. Yuva içerisinde beşinci trabzan olarak kapattım. Tekrar üç adet zincir çekiyorum. Başına iki alıp yuvaya giriyorum. İkişer ikişer alıp çıkış yaptım. Üçüncü trabzan, dördüncü, üç adet zincir çektim. Yuva içerisinde beşinci trabzan olarak kapattım. Tekrar üç adet zincir, başına iki aldım. Yuvaya girdim. İkişer ikişer çektim. Üçüncü, dördüncü, üç zincir çektim. Yuva içerisine girip kapattım. Beşinci trabzan olarak. Bir de zincir çekip ipimi kırdım. Bakın şu ipleri temizleyip dönüyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iplerini de temizledim, döndüm. Modelimiz bu şekildeydi. Yapım aşaması ve tamamlanmış hali. Çok güzel bir tasarım modelimin, modelimde. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Çok zarif, çok da kolay, keyifli de bir yapım var. Mutlaka deneyin derim. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.